Evet minik dinleyicilerimiz, bugün lambalar gereksiz yanmasını dinleyeceksiniz. Lambalar gereksiz yanmasın. Öğretmen Anki sınıfa girince gündüz olmasına rağmen ışıkların yandığını görmüş. Hemen ışıkları söndürerek ışıkları kimin yaktığını sormuş. Sınıftaki çocuklar çok yaramaz bir öğrenci olan Gori'yi işaret etmişler. Yaptığının yanlış olduğunu anlayan Gori, öğretmen Anki'den ve arkadaşlarından özür dilemiş. Öğretmen Anki, elektrik enerjisinin nasıl elde edildiğini göstermek için öğrencileri geziye çıkarmış. Önce çocukları büyük bir baraja götürmüş. Öğretmen Anki çocuklara elektrik enerjisini elde etmek için bu barajda yüzlerce canlı çalışıyor. Onun için elektrik enerjisini dikkatli kullanmalıyız, demiş. Öğretmen Anki daha sonra çocukları rüzgarın çok olduğu bir yere götürmüş. Burada çok uzun ve çok büyük kanatlara sahip aletler varmış. Kanatlar rüzgarın hızıyla dönüyorlarmış. Öğretmen Anki, bunları inşa etmek ve elektrik enerjisini elde etmek çok zordur. Ayrıca bunları inşa etmek için çok fazla para harcanması gerekir, demiş. Yaptığı hatanın farkına varan Gori, öğretmenim, lambaları gereksiz yere kullandığım için çok özür dilerim. Bundan sonra daha dikkatli olacağım, demiş. Gori ve diğer çocuklar o günden sonra elektrik enerjisini kullanırken daha dikkatli olmuşlar. Lüzumsuz yere lambaları yakmamışlar. Ve bu kadar bitti. Lambalar gereksiz yanmasın çocuklar. Işıkları kapatmayı unutmayın.